Acaba Allah Azze ve Celle hangi kullarına hesapsız bir şekilde rızık veriyor? Allah Azze ve Celle kullarına çeşit çeşit rızık verdiğini söyledikten sonra özellikle bazı yerlerde "Vallahu yerzuku men yeşâ'u bi gayri hisab." Allah diledikleri kullarına hesapsız bir şekilde rızık verir ifadesini kullanıyor. İnsan olarak bir rızıka muhtacız. Maddi ve manevi olarak rızıklar elde etmek istiyoruz. Rabbimiz hesapsız bir şekilde insanlara rızık verir dediğinde otomatikman hemen dikkatimiz oraya yöneliyor. Acaba Allah Azze ve Celle hangi kullarına hesapsız bir şekilde rızık veriyor? Hangi kulları bu nimette nimetlenmiş? Allah Azze ve Celle dört ayet-i kerimede, dört farklı yerde, dört ayrı sınıftan bahsediyor. Bu dört ayrı sınıf hesapsız bir şekilde rızık alan e, sınıflar. Bunlardan birincisi takva sahibi olanlar, ikincisi iman edip salih amel işleyenler. Yani bir kul iman etmişse, Allah'a şirk koşmuyorsa, imanını salih amelleriyle aynı zamanda süslüyorsa ve günahlardan sakınıyor, takva ehli oluyorsa, mücadele ediyorsa, Allah Azze ve Celle'yi razı etmek için bir çaba ve uğraş içerisindeyse Allah Azze ve Celle bu kul için diyor ki onu ben hesapsız bir şekilde rızıklandırırım diyor. Bir kişi şayet rızkının daraldığını hissediyorsa, hesapsız bir şekilde rızıklandırılmak istiyorsa yapması gereken şey imanını kontrol etmektir. Yapması gereken şey salih amellerini kontrol etmektir. Yapması gereken şey Allah Azze ve Celle'ye gerçekten tevbe etmiş mi, günahlardan beri olmuş mu, uzak olmuş mu, hakkıyla istiğfar etmiş mi bunu kontrol etmesidir. Bunu yapıyorsa ve bunu hakkıyla gerçekleştiriyorsa Allah Azze ve Celle'nin vaadi kesindir ve haktır. Allah Azze ve Celle diyor ki "Vallahu yerzuku men yeşâ'u bighayri hisab ve men yettakillaha yec'al lehu mahraca ve yerzukuhu min haythu la yahtesib." Kim Allah'tan hakkıyla korkarsa Allah ona hiç ummadığı yerden bir çıkış kapısı aralar ve onu hesapsız bir şekilde rızıklandırır. Nuh Aleyhisselam kendi kavmine diyor ki ey kavmim Allah'a istiğfarda bulunun, tevbe edin ki gökten yağmuru indirsin, sizi çocuklarla, mallarla, işte evlatlarla, başka şeyler rızıklandırsın. Bunlar demek ki nedir? Bunlar maddi ve manevi rızkın kapılarını arayacak olan şeylerdir. Diğer iki şey ise diğer iki şey ise bunlardan birincisi Allah'a adanmaktır. Allah'a adanmaktır. Geçmiş derslerimizde Meryem annemizden bahsetmiştik. Meryem annemiz annesi tarafından doğduktan sonra bir süre büyüyor. Bir süre büyüdükten sonra işte bir mabede bırakılıyor. İsrailoğullarının bir mabedine. Ona adanıyor. Yani Allah'a adanıyor. Orada yetişecek bir alim e, olacak. Ve orada Meryem annemiz bir odanın içerisinde kalıyor sadece. O mabedin dışına çıkmıyor. O mabedin dışına çıkmadığı için de herhangi bir şekilde ona rızık gelmiyor. Sadece Zekeriya aleyhisselam onun işte hani onunla yakından ilgileniyor. Onunla yakından ilgilendiği için işte ona bir şeyler götürüyor, getiriyor. Ama asıl olarak Zekeriya aleyhisselamın dışında hiç kimse onunla muhatap değil. Bazen Zekeriya aleyhisselam odasına giriyor, bir bakıyor ki etrafta birçok rızık var.
Yani orada bulunmayan meyveler var, ondan sonra güzel güzel nimetler var. Meryem annemizin yanında diyor ki sana bunları kim getirdi? Meryem annemiz orada Allah'ın hesapsız bir şekilde kullarına rızık verdiğini Zekeriya Aleyhisselam'a hatırlatıyor. Peki Meryem annemizi hesapsız bir şekilde rızıklandıran bu şey neydi? Allah'a adanmışlığıydı. Meryem annemiz gençliğinde nefsinin istediği birçok şey vardı, onlardan kendini mahrum etti. Dışarıda genç kızlarımızın, evlatlarımızın, bizlerin nefsinin hoşuna giden onlarca yüzlerce şey var. Fakat bir insan kendisini mescitlere kapattığında, kendisini Allah yolunda işte infak ettiğinde, medreselere kapattığında, hizmet ettiğinde ve bu nimetlerin görünen, nefisinin hoşuna giden bu şeylerin hepsini elinin tersiyle ittiğinde Allah Azze ve Celle o kimse için o kimsenin rızkına kefil olacak ve onu hesapsız bir şekilde rızıklandıracaktır. Bazen şöyle bir durumda karşılaşabiliyoruz. Kardeşimiz hesap kitap yapıyor. Diyor ki ben şu anda bir işte çalışıyorum. İşte üç beş bin T L para alıyorum. Kıt kanaat geçiniyorum. Fakat ben bu halimle sabah sekiz, akşam yedi sekiz çalışıp da İslam'a hizmet edemiyorum. İslam'a hizmet etmek istiyorum. Kendimi Allah'a adamak, onun dinine adamak istiyorum. Ne yapmalıyım sorusunu soruyor. Diyor ki hani bu haliyle olmaz. Ben o yüzden hani bir şeyler yapmam gerekiyorsa daha az rızık elde edeceğim. Belki maddi imkanlarım biraz azalacak ama Allah'ın dinine hizmet edeceğim. Bu aklına yatmıyor. Diyor ki ben bu şekilde geçinmem mümkün değildir. İşte kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Meryem annemiz üzerinden İslam davasına kendisini adayacak olan tüm fertlere aslında bir açık çek veriyor. Diyor ki sizler İslam davasına hizmet ederseniz o zaman bu konuda hesapsız bir şekilde rızıklandırılacaksınız. Geri kalanı düşünmeyin. Ben ne kazanacağım, ne elde edeceğim, o kazandığım bana yetecek mi, yetmeyecek mi, ay sonunu getirebilecek miyim, getiremeyecek miyim? Bunları hesap etmenize gerek yok. Allah normalde zaten sizin rızkınıza kefildir. Ama ekstradan bir de onun dinine hizmet ettiğinizde daha da fazla, daha da fazla bir şekilde Allah Azze ve Celle size ne yapacaktır? Rızıklar verecektir. Dördüncü hesapsız bir şekilde rızıklandıracak olan insanlar ise Allah Azze ve Celle'nin dininin emirlerini yerine getirirken ticareti, alışverişi engel olduğunda o engelleri elinin tersiyle itenlerdir. Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah. Öyle adamlar vardır ki bu adamların ticaretleri ve alışverişleri onları Allah'ın zikrinden alıkoymaz. An zikrillahi ve ikamis salati ve itaiz zekati yehafune yevmen tetekallabu fihil kulubu vel absar. Aynı şekilde Allah'ın zikrinden alıkoymadığı gibi namaz kılmaktan, zekat vermekten de alıkoymaz. Çünkü onlar öyle bir günden korkarlar ki o gün gözleri yerinden çıkartacak olan bir gündür. Yani kıyamet gününden korkarlar. Burada Rabbimiz bir sınıftan bahsediyor. Bahsettiği sınıf kim? Bunlar ticaret yapıyorlar, alışveriş yapıyorlar. Tam o sırada Allah'ın emriyle karşılaşıyorlar. Allah'a zikretmesi lazım, namaz kılması lazım, zekat vermesi lazım veya farklı bir salih amel yapması lazım. Şimdi bir tanesini yaptığında diğerini yapamayacak. İkisi arasında tercihte bulunması lazım. İşte tercihini Allah'tan yana kullanıyor.
Tercihini İslam'dan yana kullanıyor, İslam dininden yana kullanıyor. O zaman Rabbimiz diyor ki işte bu kullarını hesapsız bir şekilde rızıklandıracağını söylüyor. Kardeşler, bunlar Allah Azze ve Celle'nin hesapsız bir şekilde rızıklandıracağı dört sınıf insan. Bizler hem Allah'tan salih rızık isteriz, bizi ayağımızı kaydırmayacak aynı zamanda bir rızık isteriz. Bununla beraber hesapsız bir şekilde bizi rızıklandırmasını da isteriz. Öyleyse bu dört sınıftan bir tanesi olmaya gayret edeceğiz.